Migros Aile Kulübü, halk eğitim merkezleriyle işbirliği halinde ücretsiz kurs ve etkinliklerin organize edildiği bir sosyal alandır. Türkiye'de yirmi altı il ve otuz yedi noktada bulunmaktadır. Migros Aile Kulübü'ne direkt aile kulüplerimizden, web sitemizden ya da Instagram hesabımıza direkt mesaj bölümüne mesaj atarak üyelik yaptırabilirsiniz. Migros Aile Kulübü'ne üye olmak için bir Money hesabınızın olması yeterli, üyelik ücretsizdir. Üyelik için on sekiz yaş üzeri olması gerekiyor kişilerin. Ancak kurslara katılabilmek için yediden yetmiş yediye her yaş grubuna eğitimlerimizi alabiliyoruz. Migros Aile Kulüplerinde hobi, meslek edindirme ve kişisel gelişim başlıklı iki yüz yirmi üçten fazla eğitim verilmektedir. Eğitimlerimiz Milli Eğitim sertifikalıdır. Günlük eğitimlerimiz yanı sıra sertifikalı uzun vadeli eğitimlerimiz de vardır. Günlük eğitimlerimiz tek günlük gerçekleşir, atölye ya da seminer olarak organize edilebilmektedir. Meslek edindirme amaçlı kurslarımız haftada bir, iki ya da üç günlük ve üçer aylık, dörder aylık periyotlar halinde ve bitiminde sınavlarla sertifika alabileceğiniz eğitimler. Migros hepimize iyi gelecek.